Sevgili motosiklet severler, arkadaşlar hoş geldiniz. Bu bölümümüzde boğulmuş bir motosiklet nasıl çalıştırılır konusunu işleyeceğiz. Hadi buyurun. Öncelikle motor neden boğulurla başlayalım arkadaşlar. Şimdi normal prosedürün dışında e, çalıştırma yöntemleri kullanıldığında mesela kontağı açarız, çalıştıracağımızda gaz veririz, marşa basarız. E, bu motorun boğulmasına neden olur. E, birisi genelde motosikletlerin e, kumanda kolu üzerinde, sağ kumanda kolu üzerinde emergency stop düğmesi olur. O açık kalır, onu fark etmeyiz, biz marşa basarız, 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 çalışmaz. Ya da normal bir havada jikleyi e, çeker, motoru marşa basar, o şekilde boğdururuz. Bazı model motosikletlerin yan ayaklar üzerinde yan ayak açık kalmasın diye e, bir müşür bulunur. O açık kalmıştır. Ondan dolayı marşa basarız basarız ve uzun marşa basmadan dolayı ateşleme sisteminin de devreye girmemesinden dolayı silindir kısmına çok fazla yakıt dolar. Boğulma demek silindir kısmına yakıtın olması gerektiğinden çok fazla dolması ve dolayısıyla da motorun çalışmaması anlamına gelir arkadaşlar. Şimdi bu şartlar altında boğulan motorun çalıştırma prosedürü şudur. Öncelikle her şeyden önce e, motorun çalışmama nedenini bir öğrenmeniz lazım. Mesela dedik ya yan ayak e, açıktır, e, e, sistem ateşlemeyi keser, e, o yüzden çalışmaz. Aynı zamanda emergency düğmesi e, kapalıdır, o ateşlemeyi keser. Dolayısıyla her şeyden önce e, buji kablomuza ateşlemenin gelip gelmediğinden emin olduktan sonra, yani bunun yöntemi çok basittir. Buji kablosunun başlığını, buji kablosunu şöyle çevirdiğimiz zaman bu buji başlığı yerinden çıkar. Kontağı açıp arkadaşlar marşa bastığımızda şurada kıvılcımı görmeniz lazım. Evet. Bu kıvılcımı bu şekilde görüyorsanız artık buna rağmen de motor çalışmıyorsa evet motorumuz boğulmuş anlamına gelir arkadaşlar. Şimdi buji kablomuzu aynı söktüğümüzün tam tersini yerine takabiliriz. Burada ilk yapacak olduğumuz hareket benzin musluğunu kapatmak olacak. Neden benzin musluğunu kapatmak olacak? Çünkü silindirin içine zaten olması gerektiğinden fazla e, yakıt dolmuş ve dolayısıyla da e, motor boğulmuş ve çalışmıyor. Dolayısıyla ekstra bir ekstra e, yakıt girmesini engellemek için benzin musluğunu kapatırız. Daha sonra Motorun kontağını açar, marşa on saniye kadar gaz vererek, tam gaz vererek bas, basarız arkadaşlar. Yani benim motorum şu anda boğuk değil. Ee, burada dikkat etmemiz, dikkat etmemiz gereken husus jiklenin kesinlikle ve kesinlikle kapalı olması gerekir. Kontağımızın açıp ve motora tam gaz verip marşa on saniye kadar basacağız. Muhtemelen çalışacaktır. Eğer çalışmaz ise bu işlemi e, biraz dinlenmeli dinlenmeli, yani şöyle bir beş dakika kadar dinlenip üç dakika kadar dinlenip tekrarlayacağız arkadaşlar. Kontağı açacağız. Jiklenin kapalı olduğundan emin olacağız. Musluğun kapalı olduğundan emin olacağız. Tam gaz vereceğiz. on saniye kadar marşa basacağız. Eğer çalışmıyorsa birkaç defa daha tekrarlayıp e, motorun çalışmasını sağlattıracağız. Bu şekilde yüzde doksan motorumuz çalışacaktır. Ama hala buna rağmen ateşleme var. E, az önceki gösterdiğim gibi ve boğulmadan kaynaklı çalışmıyorsa ikinci bir yöntemi daha var. Motosikletimizin bujisini sökeceğiz. Yine aynı şekilde e, benzin musluğu kapalı vaziyette silindirin içine e, marşa basarak e, gaz vereceğiz ki silindirin içindeki e, oluşan fazla benzin egzozdan ve e, buji deliğinden dışarı attıracağız. O işlemden sonra tekrar bujiyi e, ağzını temizleyip ağzını kurulayıp e, tekrardan aynı işlemleri uygulayıp motorumuzun çalışmasını sağlattıracağız arkadaşlar. Motor belli bir müddet çalıştıktan sonra, şöyle yarım dakika falan çalıştıktan sonra benzin musluğumuzu açmayı unutmuyoruz. Yoksa e, geri yine stop edecektir dostlar. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.